Merhaba değerli Survivor severler. on altı Şubat Survivor iki bin yirmi ikide Ada Konseyi'nde eleme için toplanıldı. En son yapılan Survivor Ada Konseyi'nde üç ve dördüncü eleme adayları Aşkın ve Ezgi olmuştu. Acun Ilıcalı elenen ismi açıklamadan önce takımlar içindeki sorunlara değindi ve yarışmacılara tek tek söz verdi. Ünlüler takımında kayıp erzak sorunu, gönüllüler takımında ise Sude Burcu ile Nisa arasındaki gerilime değindi. Konseyde yer yer gerilim de arttı. Sonrasında Acun Ilıcalı on altı Şubat'ta adaya veda eden ismi açıkladı. on altı Şubat Survivor All Star'da adaya veda eden isim Ezgi oldu. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanala abone olursanız bizlere destek vermiş olursunuz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.